Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim favori ören bayan ipim var elimde. Burada örmek isteyen arkadaşlara renk kodu da var. İplerimizi kenara alarak modelimizi yapmaya başlayalım. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları 8 ilmek ve katlarından artı 3 artı 2 tane kenar ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak bu ilmek ve kat sayılarından yapıyoruz. Şişlerim de 3,5 numara. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimizden örmeden aldım. Kenar ilmeğimizden sonra 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. 2 tane ters ilmek, bir tane ilmeğimizi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek, 3 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek, bir ilmeğimizi örmeden sağ şişime aldım. 2 tane ters ilmek, 1, 2 tane ters ilmek, 3 tane düz ilmek. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 3 ilmek ters, 2 ilmek düz. Bu örmeden aldığımız ilmeğimiz, bu arka sırada bunu ters olarak ördüm. 2 tane düz, 3 tane ters ilmek, 2 tane düz. Bakın bu örmeden aldığımız ilmeğimiz, bu sırada ters olarak ördüm. 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bakın burada 3 tane düz ilmeğimiz vardı. Bu 3 tane düz ilmeğimizin içinden girdik. Bir ilmek çıkardık. Bir doladık. Ve tekrar aynı ilmeğin içine girip bir ilmek daha çıkardık. Yani 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım.
Arada 2 tane ters ilmek. Bakın örmeden alıyoruz sağ şişimize. Yine 2 tane ters ilmek. Yine bakın burada 3 tane düz ilmeğimiz var. 3 tane ilmeğimizin içinden girdik. Bir ilmek çıkardık. Bir doladık ve 3 tane ilmeğimizin içinden tekrar girerek bir kere daha ördük. Yani toplamda 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. 2 tane ters ilmek. Yine bakın örmeden alıyoruz sağ şişimize. 2 tane ters ilmek. Bakın 3 tane düz ilmeğimiz. Üçünü bir içinden girdim, bir ilmek çıkardım, bir doladım. Tekrar 3 ilmeğin içine girip bir ilmek daha, yani bir kere daha ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve 3. sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimden sonra 3 tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek. Örmeden aldığımız ilmeğimizi bu sırada ters olarak örüyoruz. 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek. Bakın örmeden aldığımız ilmeğimizi bu sırada ters olarak ördüm. 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu sırada modelimizi ilk baş yarım olarak kurduk. 3 yani 4 sıradan oluştu modelimiz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Yani modelimiz toplamda 4 sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 3 tane düz ilmek. İkinci modelimizi kuruyoruz şu an. İkinci modelimizin birinci sırasındayız. 2 tane ters ilmek. Bakın burada bizim bir tane düz ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizi ön sırada örmeden boş olarak alıyorum. 2 tane ters ilmek, 3 tane düz ilmek, 3 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek. Yine bakın örmeden boş alıyorum. 2 tane ters ilmek, 3 tane düz ilmek. Kenar ilmeğimi de örmeden sağ şişime aldım. Pardon, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ikinci modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. 3 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ters ilmek, 2 düz ilmek, 1 ters ilmek, 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek, Bir tane düz ilmek, ters ilmek pardon, iki tane düz ilmek, iki tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bakın 3 tane düz ilmeğim var. Bu 3 ilmeğimin içinden girdim. Bir ilmek çıkardım, bir doladım, tekrar 3 ilmeğin içinden girdim ve bir ilmek daha çıkardım. 2 tane ters ilmek, 2 ters ilmekten sonra bakın burada bir tane düz ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz ön yüzde. 2 tane ters ilmek. Bakın 3 tane ilmeğimizin içinden giriyoruz. Bir kere örüyoruz. Bir kere doluyoruz. Tekrar 3 ilmeğin içinden girip bir kere daha örüyoruz. 2 tane ters ilmek. Yine bakın burada düz bir tane ilmek sıramız var. Bu ilmeğimizi ön sırada örmeden alıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. 3 ilmeğimizin içinden girip bir ilmek çıkarıyorum. Bir doluyorum. Tekrar 3 ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve 4. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek. Bakın ön sırada örmeden aldığım ilmeğimi bu sırada ters olarak ördüm. 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek. Ön sırada örmediğim ilmeğimi bu sırada ters olarak ördüm. 2 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Ve toplamda modelimizi 2 kere kurduk beraber. Modelimiz bu 4 sıranın tekrarından oluşmakta. Çok güzel ve çok kolay bir örgü modeli. Örmesi de çok keyifli bir model. Bakın. Bu da modelimizin arka yüzü. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bakın bu da video öncesi örmüş olduğum büyük parçam. Bakın. O kadar güzel bir model ki. Bu da modelimizin arka yüzü.
Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel anne yelekleri yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. İnce iplerle, angoranın ipleriyle. Atkılarda kullanabilirsiniz. Hırkalarda, bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, süveterlerde, anne hırkaları, anne yelekleri yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Yani istediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Örmesi de çok keyifli bir model. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.